Bir daha maşallah derken anlayacak mısınız? Bir de maşallah diyorsunuz. Maşallah demeyin sakın. Sakın maşallah demeyin. Maşallah. Maşallah. Anladınız mı? Ananızdan, babanızdan öğrendiğiniz gibi konuşmayın. Tü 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 kırk bir kere maşallah diyor bir de. Maşallah diye bir şey var mı ya? Kardeşim her şeyi öğrenin. Bak burası dershane gibi, size bir şeyler öğretmeye çalışıyoruz burada size. Ne diyeceksiniz? Maşallah. Düzgün doğru okuyun. Maşallah. Şa'yı çekiyorsun. Şa'allah. Maşallah. Ha? Böyle diyeceksiniz. Peşine la kuvvete illa billah eklerseniz çift dikiş olur ha. La kuvvete illa billah. Tamam? Ha, buna dilinizi alıştırın. Manasını anladınız mı şimdi? Ben bu şeyi beğendim. Bir şeyin güzelliğini beğendim, bolluğunu beğendim, nesini beğendimse beğendim. Mesela cemaatin çokluğunu beğendim, hoşuma gitti. O peygamber ne yaptı? Ümmetinin çokluğunu beğendi. İşte o zaman ne diyorsun? Ya Rabbi bu senin dilediğinle olan şeydir. Senin yardımın olmadan hiçbir şey bir araya gelmez. Hiçbir güzellik olmaz. Hiçbir bolluk olmaz. Hiçbir bereket olmaz.